Geçtiğimiz hafta Suriye Halk Meclisi'nin Hatay hakkında yapmış olduğu açıklama son derece yersiz ve hadsiz bir açıklama olmuştur. Bölgemizde Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerin gölgesine sığınarak o ülkelerin taşeronluğunu yapmak adına böylesi bir çıkış yapmak en çok da bu çıkışı yapan ülkelerin zararına olacaktır. İktidarın Suriye özelinde ve bölgemiz genelinde uyguladığı yanlış politikaları biz eleştirdik ve eleştiriyoruz da. Ancak Türkiye'nin Suriye'de bulunma gerekçeleriyle Hatay'ın 82 yıl önce ana vatana katılımını kıyaslamak gibi bir mantık hatasına da kimse düşmemelidir. Suriye meselesinin kalıcı ve sağlıklı çözümü ise ancak ve ancak Türkiye'nin içinde olacağı, böylece katkı vereceği bir formülle mümkündür. Her iki ülkede bu mantıkla hareket etmeli, emperyalist devletlerin planları üzerinden bir senaryoda figüran olmayı bir kenara bırakarak bir araya gelip kalıcı çözüm için konuşmaya başlamalıdır. Her iki ülke en az zarar, en çok fayda ile çıkacağı bir formül için birlikte gayret göstermelidir. Çözümün yolu budur. Haddini aşan mantıksız çıkışlar kan ve gözyaşından başka bir şey getirmeyecektir. Türkiye'nin başka ülkelerin topraklarında gözü yoktur. Fakat başka ülkelerin bu tarz niyetleri karşısında da en ufak bir tahammülümüzün olmayacağı herkes tarafından bilinmelidir. Türkiye ve Suriye yönetimi başta olmak üzere tüm bölge ülkelerinin yöneticileri aklını başına devşirmeli. Rusya'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve özellikle de Büyük Orta Doğu projesi peşinde koşanların oyuncağı olmamalıdırlar.